Hardware Plus'tan herkese selamlar. Elimde Türkiye'de görmesek de dünyanın en güçlü telefonlarından ikisi var. Biri ROG Phone 8, diğeri de ROG Phone 8 Pro. Teknik açıdan çok benzer cihazlar olsalar da belli başlı farklılıkları var. Önünde 6,78 inçlik flexible OLED ekran bulunurken arka taraflarına baktığımızda ROG Phone 8'de bir RGB aydınlatma olduğunu görüyorsunuz. ROG'nin gözü şeklinde. Pro'ya geçtiğimizde ise burada bu sefer LED aydınlatma bulunuyor ve bunu istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Yani video çekerken kamera gibi gösterebilirsiniz. İşte bir roket koyabilirsiniz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Burada 16 GB'a kadar LPDDR5X RAM varken Pro'da 24 GB'a kadar bir RAM seçeneğimiz var. Ve tabii ki de Snapdragon 8 Gen 3 ile beraber geliyorlar. Bir oyuncu cihazı olduğu için alt tarafındaki Type-C bağlantısının yanı sıra, yani böyle yan tuttuğunuzda da altta kalacak, sol tarafta da bir tip C bağlantısı var. Bu da özellikle bu şekilde oyun oynarken tabii ki alt taraftan kabloyu yaparak buradaki kablo problemini ortadan kaldırmak. Baktığımızda tabii ki tasarımları oldukça benzer. Burada biraz daha tabii ki mat bir yüzey varken ROG Phone 8'de şeffaf bir yüzey bulunuyor. Ama bir diğer yandan güzel artılarından biri, şu an ROG Phone 8'i buraya koyuyorum. Şöyle bir kendi kontrolcüsü de var. Bu şekilde taktığımızda ise bir oyun kontrolcüsüne dönüyor. Zaten biliyorsunuz Razer'ın falan filan birçok farklı ürünün böyle kontrolcüleri var. Ama bu tabii ki tamamen ROG Phone'a dedike bir şekilde ayarlanmış. Ve gördüğünüz gibi bu arada burada taktığımı da kendisi RGB'lerden de kendisi gösteriyor bizlere. Ve bu şekilde oynamak istediğinizde bu arada komple kontrol de yapabiliyorsunuz. Menüyü de bu şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Ama isterseniz Genshin Impact, isterseniz Call of Duty Mobile, istediğiniz oyunu da direkt kontrolcülere uygun ayarlar dedike edilmiş şekilde kullanabiliyorsunuz. Yan taraflarında da RGB'si var ki ben şu an mesela Genshin Impact'i açtım. Eğer internet bağlantısı falan varsa ben buradan direkt oynayabileceğim anlamına geliyor. Tabii ki işin üzücü tarafına geldiğimizde bu cihazlar Türkiye'ye gelmiyor. Çünkü bildiğiniz gibi Asus Türkiye'ye artık akıllı telefon getirmedi. Zaten çok kısıtlı yerlere getiriyor. Ve Türkiye'de artık olmayan yerlerden biri. Şöyle bir diğer yandan tabii ki güzel kılıfları da var. Örneğin şöyle ben buradaki şeyi kapatmadan telefonu daha güvenli hale gelebilecek bir seviyede de kullanabiliyorum. Ama tabii ki ROG Phone çok güzel cihaz olsa da ve şu anda artık diğer Nubia Red Magic'le vesaire kıyaslanabilecek seviyede üst seviye telefonlardan biri olsa da Türkiye'de olmasını ve tabii ki de kullanmak isterdim. Tabii ki ekstradan aksesuar olarak sadece kılıf değil, soğutucu kılıfları vesaire de var. Ama hem ROG Phone 8 hem ROG Phone 8 Pro tasarımsal olarak artık daha sade, oyuncu laptoplarında, daha doğrusu oyuncu telefonlarında olduğu gibi kaba saba değil de artık böyle ince, hafif ve kullanılabilir bir hale gelmesine rağmen Türkiye'de göremeyeceğimiz cihazlardan biri. Ama biliyorum ROG Phone'un meraklısı var. Türkiye'de görmek isteyen var. Yurt dışından satın alanlar var. Onlar için de ROG Phone 8 Pro ve ROG Phone 8'in de neler sunabildiğini hep beraber gördük. Peki sizler ROG Phone 8 ve 8 Pro hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben kendim bunu kullanmak isterdim. Hatta boşken ben bunu ufaktan götürsem mi diye de düşünmüyor değilim. Hep bu fuarlarda böyle bazı ürünler için bunu diyorum ama bu da kesinlikle onlardan biri olur. Buraya iPhone'u bırakıp ben bununla devam edeyim istiyorum. Tabii ki işin şakası bu. ROG Phone 8 ve 8 Pro hakkındaki düşündüklerinizi, söylemek istediklerinizi her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın diyelim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir CES videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.